Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çerkezköylü, 2 numara, son yarışlarındaki performansı dikkat çekici. Özellikle 2000 metrede kazandığı süre ile öne çıkıyor. Bu mesafede güçlü bir rakip.
Son of the Stars.
5 numara, son koşusunda, 1800 metredeki performansı oldukça güçlüydü. Hızı ve dayanıklılığı onu favori yapıyor.
Andy Dufresne.
1 numara, geçtiğimiz yarışlarda genel olarak iyi dereceler elde etti. Özellikle 1400 metredeki birinciliği ile özgüven kazanmış gibi görünüyor. Aslan Soylu, 1 numara, deneyimli bir at olan bu yarışçının önceki dereceleri arasında iyi performanslar sergilediği görünüyor. Uzun mesafelerdeki tecrübesi ile yarışın favorilerinden biri. Havzalı, 2 numara, son yarışlarında gösterdiği istikrarlı performansıyla dikkat çeken bu at, pistteki uygunluğu sayesinde yarışta iyi bir sonuç elde edebilir. Şanverdi, 5 numara, hızlı başlangıç özellikleri ve son yarışlarındaki yükselen formu ile dikkat çeken bu at, uzundan sonrası için mücadeleci olabilir. Özümcan, 6 numara, yarıştaki en genç atlardan biri olmasına rağmen, önceki performanslarıyla sürpriz yapma potansiyeline sahip. Yarışta kendine yer bulursa şansı artacaktır. Requerdame, 1 numara, son yarışında etkileyici bir derece yaparak birinci olmuş olması, onun güçlü bir performans sergileyebileceğini gösteriyor. Bu formda devam ederse, kazanma ihtimali yüksektir.
The Last King.
4 numara, geçmişteki yarışlarında önemli dereceler elde etmiş olması, özellikle 1000 metredeki deneyimiyle öne çıkmasını sağlıyor. Zorlu rakipler karşısında iyi bir sonuç alabilir. Beylerin Beyi, 2 numara, henüz önceki yarışlarında herhangi bir derece elde edememiş olsa da, genç yaşı ve deneyim kazanma fırsatı, onu beklenmedik bir sürpriz yapma potansiyeline sahip kılıyor. Esat'ım, 1 numara, son yarışlarında gösterdiği performans, özellikle 1300 metre mesafede elde ettiği dereceler hakkında olumlu sinyaller veriyor. Kısa mesafelerdeki hızı, bu yarışı kazanma potansiyelini artırıyor. Han Ömer, 2 numara, geride kalan yarışlarındaki başarılı sonuçlar, yukarıda sıraladığı hızıyla dikkat çekiyor. Ek olarak, jokeyi ve handikabı ile bu mesafede rekabet edebilir.
Star My Best.
3 numara, yarış geçmişinde 1300 metre mesafede kazandığı birinci dereceleri mevcut. Bu tecrübe ve hızı sayesinde, yarışta güçlü bir rakip olabilir.
Kara Sisson.
4 numara, yarış geçmişinde elde ettiği sıralamalarda gösterdiği tutarlılık, bu yarış için önemli bir avantaj sunuyor. Yüksek hız kabiliyetiyle dikkat çekiyor. Oset, 5 numara, son yarışlarında kazandığı dereceler, ona önemli bir avantaj sağlıyor. Özellikle artan performansı, yarışta beklentileri yükseltiyor.
Ex-boyfriend.
3 numara, son yarışında gösterdiği performansla dikkat çeken bu at, mesafe ve pist koşullarında oldukça uyumludur. Geçmişteki dereceleri ve aldığı handikap ile birlikte kazanma şansı yüksektir. Patrotış, 6 numara, son yarışındaki etkileyici ikincilikle beraber, bu yarışta da iddialı bir şekilde koşmasını bekliyorum. Altyapısındaki hızlı koşuları başarı ile sonuçlandırabilir. Denizimo, 9 numara, son iki koşusunda elde ettiği başarılar, bu atın formunun yüksek olduğunu gösteriyor. Yine de biraz daha fazla hız kazanmasıyla üst sıralarda yer alabilir.
Superplane.
8 numara, geçmişteki performansları ve yüksek kilolu rakipleri karşısında daha iyi bir sonuç almış olması onu favoriler arasına sokuyor. Öncelikle her zaman zorlu parkurda kendini kanıtlaması bekleniyor.
Baba Itak.
1 numara, daha önceki birkaç yarışında elde ettiği dereceler, bu atın potansiyelini göstermekte. Yüksek elden gelen jokey ile birlikte iyi bir yarış çıkaracağına inanıyorum. Winni Winni, 7 numara, sürekli olarak üst sıralarda yer alan bu at, yarış günündeki performansı ile yarışın gidişatını değiştirebilir. Özellikle son koşusunda büyük bir ivme kazandı.
Lord of Yildizer.
1 numara, önceki yarış performansları oldukça etkilidir. Farklı mesafelerdeki dereceleriyle dikkat çekiyor ve son zamanlarda çok iyi bir form yakaladı.
Lion of Honor.
2 numara, son zamanlarda sürdürdüğü formu ve uygun kilo ile iyi bir sonuç elde edecek potansiyele sahip. Piste alışı da etkileyici.
Anadolu Lideri.
5 numara, son yarışlarındaki birincilikleriyle moral bulmuş bir at. Hız ve dayanıklılığı ile öne çıkıyor. Bu yarışta da benzer bir performans sergilemesi bekleniyor.
King of the Night.
6 numara, geçmişteki başarılı performansları ve uygun handikabı ile bu yarışta sürpriz yapma potansiyeli yüksek, form durumu dikkat çekiyor.
Last Whisper.
8 numara, daha genç yaşına rağmen hızlı ve yetenekli bir at. Son zamanlarda gösterdiği form ve pistteki başarısı ile önemli bir şansa sahip. Fettahzade, 2 numara, son zamanlarda tutarlı performans sergileyen bu at, özellikle 1900 metredeki son yarışında elde ettiği birincilik ile dikkat çekiyor. Handikap değerlendirildiğinde, bu atın kazanma şansı oldukça yüksek. Taç Yiğit, 3 numara, farklı pist türlerinde gösterdiği başarılı performanslarıyla bu koşuda iyi bir sonuç alabilir. Özellikle son yarışındaki zaman dikkate alındığında, kazanma olasılığı yüksektir.
Baba Yürekli.
1 numara, son yarışlarında gösterdiği gelişim ile öne çıkıyor. Pistin toprak olması onun için avantaj sağlayabilir ve bu koşuda iyi bir sonuç alması bekleniyor.
Kanjo.
1 numara, son yarışlarında genel olarak iyi sıralamalar elde etmiş olması, bundan sonraki yarışlarda da güçlü bir performans sergileyeceğinin sinyallerini veriyor. Uzun mesafelerdeki deneyimi ona avantaj sağlayabilir. Amerikalı Django, 2 numara, daha önceki yarışlarında bulunduğu pozisyonu korumakta zorlanması, ancak son yarışlarında gösterdiği performans dikkat çekici. Hızlı bir başlangıç yapabilirse şansını artırabilir.
Castleton.
3 numara, son yarışındaki etkileyici performansı, onun bu yarışta da iddialı olacağının bir göstergesi. Pist koşullarına adaptasyonu olumlu görünmekte.
Monumental.
6 numara, farklı pist koşullarında gösterdiği başarı, şu anki yarışında da etkili olabileceğini gösteriyor. Hız ve dayanıklılığı ile öne çıkabilir. Nur Özge, 9 numara, son yarışları oldukça başarılı geçti ve her seferinde üst sıralarda yer aldı. Performansının sürekliliği onu bu yarışı kazanma yolunda bir aday yapıyor.
The Last Champion.
10 numara, yarış geçmişiyle dikkat çeken bir diğer at. İlk 3 sırayı hedefleyebilecek yeteneklere sahip. Bu yüzden göz önünde bulundurulmalı. Can Uçan, 1 numara, son yarışlarında gösterdiği tutarlılık ve yükselen performansı, bu yarışta öne çıkmasını sağlıyor. Özellikle 1400 metrede elde ettiği dereceler, bu mesafede güçlü bir aday olduğunu ortaya koyuyor.
Baba Zabik.
5 numara, son zamanlarda kazandığı yarışlar, formunun zirveye çıktığını gösteriyor. Bu seviyedeki rekabette şansını denemekten çekinmemesi gerekiyor. El Furat, 3 numara, önceki yarışlarında aldığı derecelerle dikkat çeken bir performansa sahip. Uzun mesafelerdeki dayanıklılığı, bu yarışta önemli bir avantaj sunuyor. Yekcil, 6 numara, sürekli gelişen performansı ve deneyimli jokeyi ile dikkat çekiyor. Son yarışında elde ettiği ikincilik, onu bu yarış için güçlü bir aday yapıyor.
Barbuda.
2 numara, hızlı start alabilme özelliği ile öne geçme şansı yüksek. Geçen yarışındaki stratejik jokey performansı, bu sefer de etkili olabilir. Mükremin, 4 numara, güçlü bir jokeyin binmesi ve istikrarlı yarış geçmişi, bu yarışta beklenmedik bir sürpriz yapabileceğini gösteriyor.